Evet arkadaşlar, iki nokta arası uzaklık. Ee, bundan önceki videolarımda e, formüller falan vermeden e, dik koordinat düzleminde sorular çözdüm. Elimden geldiği kadarıyla sizlere koordinat sistemine alıştırmaya çalıştım. E, şimdi arkadaşlar formülleri verip e, formüllerle sorular çözeceğiz. Tabi bazı sorularda formüle ihtiyacımız olacak, bazılarında olmayacak. Bazılarında formül bize rahatlık sağlatacak. Yani sorudan soruya e, çözümleri yapacağız. Şimdi koordinat düzleminde koordinat düzleminde eğer iki nokta verilirse biz iki nokta arası uzaklığı nasıl bulabiliriz? Sorularda demiştim ki noktalardan eksenlere dikmeler gönderilir. Şimdi ben bunun formülünü merak edenler için ispatını yapmak istiyorum. Yine noktadan ne yapıyorum? Eksenlere dikmeler gönderiyorum. Şurası x bir olacak. Şurası y bir olacak. B noktası şurası x iki olacak. Şurası y iki olacak. Şimdi ben A B'yi ar- arıyorum ya. A B arası uzaklığı şu şekilde mutlak değerle gösterirsem şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Şurası y ikiden y biri çıkartırsam şurası y iki eksi y bir olur. Şurası x ikiden x biri çıkarsam x iki eksi x bir olur. Hani çok basit bir örnek diyelim. Şurası beş birim. Şurası sekiz birim olsa sekizden beş çıkarsam şurası ne olacak? üç birim olacak. sekiz eksi beş olacak. Yani x iki eksi x bir olacak. Şurası doksan derece. Şurası x iki eksi x bir. Şurası y iki eksi y bir olduğunu söyleyebiliriz. Şuradan Pisagor bağıntısını yazıyorum. A B'nin karesi eşittir x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi. Arkadaşlar matematikte bir tarafta yapılan işlem diğer tarafta aynı şekilde yapılırsa denge bozulmaz, yani eşitliğimiz bozulmaz. Her tarafın kare kökünü alırsam eğer, her tarafın kare kökünü alırsam eşitlik bozulmayacak. Şu kareler birbirini götürecek. A B'nin uzunluğu kök içerisinde x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi formülünü elde edeceğiz. Evet, geldik <clears throat> orta noktaya. Eğer koordinat düzleminde iki nokta verilirse şurası x bir y bir, B noktası x iki y iki, orta nokta C noktası olsun, şurası A B olsun. Şunlar birbirine eşit. Orta nokta dediğimiz eşit uzaklık anlamı. Yani C'nin A'ya, C'nin B'ye olan uzaklıkları birbirine eşit olacak. Ben A'yı şöyle bulabiliyorum.
X bir artı x iki bölü iki. Yani aritmetik ortalama. B y bir artı y iki bölü iki. Yine aritmetik ortalama olarak A B'yi bulabiliyoruz. Arkadaşlar bu formül çok önemli. Çoğu yerde kullanacağız. Şimdi bunları verdikten sonra bir de paralel kenarla ilgili bir notum var. Onu da vereyim. Çünkü soru kalıbı var onun. Şurası x bir, y bir, x iki, y iki, x üç, y üç, x dört, y dört. Şimdi köşe noktaları verilen paralel kenarda nasıl yorumlar yapabiliyoruz? Bir defa arkadaşlar paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve kare. Bunların arkadaşlar köşegenleri birbirine ortalar. Köşegenler birbirine ortalar. Yani şununla şu eşit, şununla da şu eşit olacak. Eşkenar dörtgen bütün kenarları birbirine eşit olan bir paralel kenardır. Aynı şekilde şununla şu birbirine eşit, şunlar birbirine eşit, birbirine ortalar. Dik kesişirler, açıortaydırlar. Yani şurada birbirlerini ortaladığını bilmemiz lazım. Yine dikdörtgende köşegenler birbirine eşit ve hepsi arkadaşlar eşittir, birbirine ortalar. Karede yine köşegenler eşittir, dik kesişirler ve birbirlerini ortalarlar. Şimdi paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyorsa eğer orta nokta formülünü vermiştim. Şurası K diyelim. A B ikilisi. Şunlar birbirine eşit. Şununla da şu birbirine eşit olacak. Şimdi ben A'yı nasıl bulabilirim? A'yı ben x bir artı x üç bölü iki, x bir artı x üç bölü iki. Buradan arkadaşlar x bir artı x üçümüz iki tane A olur. Sonra y, e, x'lere devam edelim. x iki artı şey, şurada A'yı aynı zamanda arkadaşlar nasıl bulabilirim? x iki ile x dördü toplarsam, evet, A eşittir aynı zamanda x iki artı x dört bölü iki. O zaman burada ne olacak? x iki artı x dört eşittir iki tane A olacak. Taraf tarafa toplarsam eğer, taraf tarafa toplarsam x bir artı x iki artı x üç artı x dört eşittir dört A. Aynı şekilde arkadaşlar Y için de değerlendirebilirim. Y için de değerlendirebiliriz. Ee, B'yi şöyle bulabilirim. Şuraya yazayım. B eşittir y bir artı y üç bölü iki. y bir artı y üç bölü iki. Aynı şekilde e, Yazalım bunu. Y bir artı Y üç eşittir iki tane B. Sonra arkadaşlar Y iki artı Y dört B'yi aynı zamanda Y iki artı Y dört bölü iki. Yani Y iki artı Y dördümüz de buradan iki tane B olacak. Taraf tarafa toplarsam eğer Y bir artı Y iki artı Y üç artı Y dördümüz de buradan dört tane B olacak. Burada neyi söylemek istiyorum? Hani şu e, bize ikili verile, ver, verilebilir soruda. K noktası A B ikilisini verebilir. Diyebilir ki koordinatların toplamı nedir derse direkt ne yapacağız? dört A ile yani her birini dörte genişletip toplamını yazabiliriz. Yani bütün koordinatların toplamı ne olur? dört artı dört B olarak değerlendirebiliriz. Evet.